Çam ağaçlı yeşil salata yapacağız. Bakın hanımlar, çam ağaçlı hem inanılmaz keyifli hem inanılmaz güzel bir görsel hem de lezzetli. Şimdi bunun için, bu salata için ne yapmamız lazım? Şöyle güzel bir çiğ köftemiz var. İşte çiğ köftemizi tabağa koyduk, ortasına güzel böyle bir çam ağacı. Koparıp koparıp alabileceksiniz. Çam ağaçlı yeşil salata için gerekli malzemelerimiz: marul yaprakları, çeri domatesi, havuç, bir tane uzun çubuğa ihtiyacımız var, çöp şişe ihtiyacımız var, birkaç tane kürdana ihtiyacımız var. Sosu için aromatik zeytinyağı sos. Hemen onun malzemelerini de söylüyorum. Zeytinyağı, limon suyu, ezilmiş sarımsak, tuz, karabiber, kekik, nane. Bakın inanılmaz güzel de bir salata sosu hazırlayacağız. Şimdi dedim ya, e, çiğ köfteniz var ya da çiğ köfte yapacaksınız, çiğ köfte yaptınız. Şimdi böyle yaprakları koyarız, üstüne çiğ köfteleri koyarız ya. Ama bu sefer de böyle koparıp koparıp alacağınız bir yeşillikleriniz olacak. Şimdi bir parça havucum var. Ben bu havucu kestim. Tabii kalanını başka bir tarifte kullanacağım. Şöyle hemen kürdanlarımı da çıkarttım. Havucumun tam ortasına önce çöp stiğimi yerleştirdim. Sapladım. Ee, ne istiyorum? O bir ağaç gövdesi olacak. Şimdi ne yapacağız? Gelin. Şöyle önce iri yaprakları seçmek istiyorum. Şimdi şöyle. Bakın, iri yapraklarla başladım. İriden, büyük yapraktan küçüğe doğru devam edeceğiz hanımlar. Bakın çocuklarınızla da hazırlayabilirsiniz. Buradan devam edelim. Şimdi çocuklar bir kere bundan çok eğlenecekler. Şöyle. Şimdi ne yapıyorum? Hemen yine buradan bir yaprak aldım. Böyle artık şu aradaki boşlukları kapatacağız. Bakın ne yapıyoruz? Yukarı doğru çıkacağız. Yukarı doğru devam edeceğiz. Bakın şöyle de aldım. Şimdi eğer çiğ köfte yaptık, çiğ köftenin yanında bunu ikram edeceksek, böyle etrafına sereceksek, o çiğ köfteler de toprak havasını verecek. Ee, daha büyük bir tabak kullanabilirsiniz. Ama ben bugün çiğ köftem, çiğ köftem yok. O yüzden sadece e, salata olarak hazırlayacağım. Dedim ya işte çocuklar hadi gelin birlikte bir yılbaşı ağacı yapalım. Çocuklarınızla eğlenceli vakit geçirmenin tam zamanı diyorum. Bakın şöyle çıkıyorum. Şimdi artık yapraklarım küçülmeye başlayacak. Şöyle. Evet.
Böyle geleceğim. Ya sen çok cici oluyorsun ama. Fatma ablacığım, senden bir şey isteyebilir miyim? Birazcık peynir istiyorum. Kaşar peynir istiyorum ama. Eyvah, şimdi Yüksel diyecek ki bu salatada peynirin ne işi var? Var, işi var. <laughs> Yüksel dedi ki şimdi kulağıma ocağa incir dikme dendiği zaman Esra. Yo, hayır öyle değil. Hiç kabul etmiyorum onu. Yok, sadece e, bir dilim kaşar peynir istiyorum ama çok ince olmasın, biraz kalın bir dilim keselim Fatma abla. Sen Yüksel'e hiç uyma. Bir tarafa yüklendiğimiz için demek ki orada ağırlık var. Şimdi onu dengeledik. Evet. Artık yıkılmaz. Çünkü hani böyle ağaçlarda dalları böyle eğilir ya. E, o, o misal biz de birazcık ona dikkat ederek böyle üste doğru çıkmamız lazım hanımlar. Evet, şimdi bir tane daha yaprak kullanmak istiyorum. Şöyle bir küçük daha. Onu buraya bıraktım. Gitme. Ben seni eşitleyeceğim şimdi. Sen hiç kafanı yorma. Evet. Şimdi hemen şöyle eteklerini de düzeltiyorum. İçeri doğru alıyorum. Hı hı. Şöyle kötü görüntüyü alıyorum hanımlar. Ama lütfen. Senin gitmemen lazım. Evet. Hanımlar.
Şöyle. Yine de şöyle yaptık. Evet, eteklerimizi de örttük. Tamamdır. Şimdi şöyle hemen kıvırcık tabağımı alıyorum. Bunları da alıyorum. Şimdi şöyle minik minik çerilerim var. En miniklerini kullanacağım. Şöyle sos malzemelerimi kenara çektim. Bakın çok minik minik. Şöyle domateslerimi kesiyorum. Biraz süsleyeceğiz. Ne yapabiliriz? Ben bugün sadece e, çeri domatesi kullandım ama biraz kırmızı soğan kullanabilirsiniz ya da minik kırmızı baby turplar kullanabilirsiniz süslerken. Ya da hangi yemeğin yanında hazırlayacaksanız ona en uygun lezzeti seçebilirsiniz. Yüksel bana öyle güzel domates <laughs> almış ki elim titredi bu domatesleri alırken diyor. Ben biraz sonra keyifle hepsini yiyeceğim. Şimdi hanımlar ne yapıyoruz? Şöyle. Bakın çeri domateslerimle, kürdanlarımla biraz ağacımı süslüyorum. Şöyle. Bunu da çok fazla çevirmeye de cesaret edemiyorum şu an hanımlar. Ama çevireceğim. Senin düşmemen <laughs> lazım. Bu ağacı bitirmem lazım. Şöyle. Hanımlar kürdanlarla minik çeri domatesleriyle de şimdi süslüyorum. Sen beni utandırmayacaksın. Düşmeyeceksin, ben biliyorum. Biraz bu tarafı domatesle besleyeceğim ben. Bir domatesim daha var. Böyle alıyoruz.
Ve hanımlar şimdilik tamam. Ne yapacağım? Şöyle yapmak istiyorum. Şimdi tabii ki yılbaşı ağacı denince böyle Fatma abladan biraz peynir istedim. Şuradan bir tane böyle peynirimi düzleştireceğim. Hatta tadına da bakalım. Şimdi ağacımızın tepesine yıldızı da bıraktık. Şimdi ne yapacağız? Ben salata soslarını kavanozda hazırlamayı seviyorum. Şimdi hemen kavanozumun içine limon suyumu aldım. Şu domatesler bana lazım. Biraz sonra tadına bakacağım. Şöyle birazcık karabiber ekledim. Biraz kekik ekledim. Tabii ne bırakıyoruz? Hemen sarımsak ezmesini bırakıyorum. Bir diş sarımsağı da ezdik. Biraz nane. Şunları ortadan kaldıralım. Seni alalım. Ve aromatik zeytinyağımı ekliyorum. Şimdi biraz da ne yapacağız? Tuz ekleyeceğim. Şimdi salata soslarında özellikle hanımlar, şunu da söylemek istiyorum. İşte bir böyle hep alışmışız ya, salatayı hazırladık, limonunu sıkarız, yağını dökeriz ama hiçbir e, malzeme birbiriyle bütünleşmez. Önceden tuzunu eklersek de bu sefer ne oluyor? Salatamız ölüyor. Ne yapıyoruz? Şöyle. Bütün salata sosu için malzemelerimizi bir kavanoza alıyoruz. Sonra çalkalıyoruz ve hazırlıyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle dökelim mi salatamızın üzerine? Bakın.
Yaşasın, salatam dengede kaldı. Dengeli döküyorum sosumu bile hanımlar. Yılbaşı geliyor, güzel bir yılbaşı ağacı hazırlayalım dedik. Çam ağaçlı yeşil salata yaptık. Alta bir havuç. Biz havuç kullandık ama siz başka bir sebze de kullanabilirsiniz. Maksat görüntüyü güzel yapmak. Böyle çöp stiğin üzerine marul yapraklarımızı dizdik. Çeri domatesleri de düz, süsledik. Siz zeytin dilimleri bırakabilirsiniz. Bezelyeler, minik havuçlar. Bakın tamamen sizde. Yıldızımızı da koyduk. Hatta ben bunun etrafına toprak diye biraz da çiğ köfte eklerim. Buradan alıp çiğ köftemi sarıp sosuyla beraber yiyebilirim.